Merhaba arkadaşlar. Schönbusch diye Aschaffenburg'da bir parka geldik. Burası çok büyük bir park alanı. 7000 dönüm <laughs> arazi üzerinde, yani 7 kilometrelik bir alana sahip. Böyle arada küçük küçük göller var parkın. Ördekler var karşıda. Şu sağ tarafta yukarıda restoranlar mevcut. Burada bisiklet parkurları, yürüyüş parkurları mevcut. Şimdi kızımla beraber geldik. Burada dolaşıyoruz. Güzel gördüğüm yerleri sizinle de paylaşmak istedim. Arkadaşlar, burada çocuk parkı da var. Şimdi buraya geldik. Çocukları ayırtabilirsek inşallah parkı gezeceğiz devamını. Arkadaşlar, böyle arkadaşlarınızla labirent oyunu oynayabileceğiniz böyle bir alan var. Şu an ben bir balkona çıktım. Yüksek bir teras gibi balkon yapmışlar. Tepeden görüyorum. Burada arkadaşınız bir girişten, siz bir girişten başlayıp şu arkadaşların yaptığı gibi birbirinizi bulmaya çalışıyorsunuz. Bayağı geniş bir alan. Gördüğünüz gibi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane alan var. Bazı yerler böyle tabii çıkmaz yerde bir çıkmaz sokak gibi böyle bitiyor. Yani arkadaşınız kayboluyor, siz de arkadaşınızı arıyorsunuz. Böyle bir oyun alanı yapmışlar geniş. Arkadaşlar, bu oyun alanında böyle bir balkondan izliyorsunuz yukarıdan. Mesela bu insanlar izliyor. Artık arkadaşlar da orada oynuyorlar. Onlar yukarıdan takip ediyorlar, yönlendiriyorlar vesaire. Parkın içerisinde eski böyle enteresan yapılar da var. Bayağı güzel mimariyle yapılmış. İçerisinde ne var bilmiyorum. İçeri girebiliyor muyuz onu da bilmiyorum. Bir bakalım bakayım. Arkadaşlar, içerisi galiba ya kilise ya da konferans salonu gibi bir şey. Tam ne olduğunu ben de bilmiyorum. Etraflar cam olduğu için içerisi gözüküyor komple. Arkadaşlar, parkın içerisinde böyle çok güzel yürüyüş parkurları var. Çok güzel yürüyüş yolları, bisiklet yolları. Park oldukça büyük. Yani benim tahmin ettiğimden bayağı büyükmüş. İnsanlar hafta sonu vakit geçirmek için güzel bir alanmış. Bayağı da sakin, kalabalık yok. Böyle kuşların sesi, huzur dolu bir yer. Parkın içerisindeki eski yapılardan yine bir tanesine geldik. Bir yakından inceleyelim. Arkadaşlar, bu eski yapıların ne olduğunu bilmiyorum. Ama bayağı eski yani, belli. En az bir 70-80 yılı var. Gezimiz tüm güzelliğe devam ediyor.
Yine burada da eski bir yapı var. Ördekler suyun tadını çıkartıyor. Şu an ormanın içerisinde 20-25 dakika yürüdükten sonra yine yolumuz başka bir gölle buluştu bu sefer de. Ormanın içerisinde irili ufaklı birçok göl var. Çok güzel bir manzara. Gördüğünüz gibi patikalar 1, 2, 3, geldiğimiz yol 4, burası 5, burada 3'e bölünüyor. 7, 8, yani her taraf yol. Ormanın içerisinde çok büyük devasa bir park yapmışlar. Buraya değişik dizaynda bir köprü yapmışlar. Şuradaki parçayı bu şekilde döndürünce köprü oluyor. Karşıya geçiyorsun. Bu şekilde döndürünce köprüyle mesafe açılmış oluyor. Değişik bir köprü inşa etmişler buraya. Arkadaşlar parkın ortasına bir tepe yapmışlar. Küçük bir tırmanıştan sonra biraz nefes nefese kaldım. Küçük bir tırmanıştan sonra bu köprüye çıktık. Köprüden aşağı nasıl bir manzara var bilmiyorum. Manzara var mı onu da bilmiyorum da. Az önce geçtiğimiz yollardan birisi.
Bu tarafta su var.
Evet, bu tarafta yine gölün bir kolu gözüküyor sadece. Çıktığımız rampa bu tepenin öbür yüzü. Bayağı bir merdiven çıktık. Arkadaşlar şimdi köprünün amacı belli oldu. Köprüden biraz tırmandıktan sonra yolun sonu böyle küçük bir kuleye çıktı. Şimdi kuleye çıkabiliyor muyuz bir ona bakalım bakayım. Arkadaşlar kule kapalıymış. Kulenin üzerine çıkamıyoruz. Ya yukarısını iyi bir manzaraya hakim olduğunu düşünüyorum. Çünkü aşağısı da çok güzel bir manzaraya hakim. Arkadaşlar kuleden inişte böyle göl manzara eşliğinde çok güzel bir patikada ilerliyoruz şu anda. Göl manzarası eşliğinde. Kule de burada kaldı.
Yürü kızım, hadi gidelim. Görmüş olduğunuz gibi resmen ağaçtan tünelin içerisinde ilerliyoruz. <laughs> Göl kıyısında çok güzel kafe, restoranlar mevcut. Görmüş olduğunuz gibi. Ve yine arkamda da başka bir kafeterya var. Burası da bu şekilde. İnsanlar buraya bisikletlerini park etmiş. Güzel havanın, doğanın tadını çıkartıyor. Arkadaşlar burası da bisiklet parkı. Burada görmüş olduğunuz değerli eşyalarınızı buradaki dolaplara bırakıp yürüyüşe giderken değerli eşyalarınızı yanına götürmek zorunda değilsiniz. Güzel bir sistem uygulamışlar burada. Arkadaşlar suyun üzerindeki ördekleri görüyorsunuz. Bunların hepsi doğal. Kendileri besleniyor burada. Yani bu parkta kaybolmak bile mümkün. Bayağı geniş bir alana sahip. Arkadaşlar umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.